Daha önce kendim de aday olduğum için geçmiş yıl sorularını maliye kursu, şeflik sınavı, kurum içi, gelir uzman yardımcılığı, bu sınavlarda daha önce çıkmış soruları Excel'e attığımda bazı maddelerin defalarca soru olarak karşımıza geldiğini fark ettim. Bugün bu video deneme amaçlı. Bu çalışmayı aslında kendim için yapıyorum. Ses kaydı olarak alıyorum, almaya başladım. Eğer beğenirseniz YouTube'a atmaya devam ederim. Siz de dinlersiniz. Vergi usulüyle başladık. İlk maddelerinde vergi usul kanunu kapsamında olan vergiler veya kapsamında olmayan vergilerden bir adet soru çıkma ihtimali çok yüksek. Geçmiş yıllarda çok çıkmış bir soru bu, bu maddeler. Örneğin vergi usul kapsamında olan vergiler genel bütçeye giren vergi resim ve harçlar, il özel idarelerince ve belediyelere ait vergi resim ve harçlar, özel kanunlarda vergi usul hükümlerine tabi tutulan yükümlülükler, gelir vergisi, kurumlar vergisi, dahilde alınan K D V, M T V, Ö T V ve harçlar, gümrük harçları. Özellikle gümrük harçları şıklarda çok çıkmış. Ama bu sene, önümüzdeki senelerde özel kanunlarda vergi usul yükümlülüklerine tabi yükümlülükler denir. Adı üstünde zaten vergi usul kanunu kapsamında bu. İl özel idarelerince belediyeye ait vergi ve resim harçlar der. Bu vergi usul kapsamında mı diye düşüneceğiz. Evet, vergi usul kapsamında olduğunu bilmemiz gerekiyor. Her zaman şıklara da gümrük harçları koymazlar. Peki vergi usul kapsamında olmayan vergiler nelerdir? Onlara bakalım. Gümrük idareleri tarafından alınan vergi ve resimler, bakın gümrük harçları değil. Gümrük idareleri tarafından alınan vergi ve resimler vergi usul kapsamında değil. İthalde alınan Ö T V, K D V yine vergi usul kapsamında değil. Anti-dumping vergisi ile kaynak kullanımı destekleme fonu ve köyler, köy gelirleri hakkında vergi usul kanunu hükümleri uygulanmaz. İthalde alınan K D V çok konmuş. İthalde alınan Ö T V'yi koyabilir. Vergi usul kapsamında olmayan vergi olarak. Ee, önümüzdeki senelerde anti-dumpingle başlayan cümleyi koyar mı? Koyabilir. Bunları bilmemiz gerekiyor. Diğer bir madde, madde üç vergi usulde. Bu madde vergi kanunlarının uygulanması ve yorum düzenlemek amacındadır. Denemelerde de geçmiş kurum içi sınavında da çıkmış bir soru bu da. Vergi kanunlarının lafzı ve ruhu ile hüküm ifade edeceği lafzın açık olmadığı durumlarda ise kanunun yorumlanacağı ifade edilmiş. Fakat nasıl yorumlanacağı aşağıdaki gibi belirtilmiştir. Bunlar sorularda çıkabilir. Diğer kanunlar ile bağlantı var mı? Kanunların konuda takip ettiği maksat göz önüne alınmalı. Diğer maddeler ile bağlantı var mı? Göz önüne alınmalı. Doğru yorum yapılabilsin lafzın açık olmadığı yerlerde.
Yani eğer e, lafz bu arada kanunda kelime ve sözler açık olmadığı durumlarda yorumlanma yukarıdaki maddeler şeklinde mümkün olabilmekte. Yani açık değilse kanun, bunlara bakıyoruz. Diğer kanunlarla bağlantı var mı? Kanunların konuda takip ettiği maksat göz önüne alınmalı. Diğer maddelerle bağlantı göz önüne alınmalıdır ki doğru yorum yapılabilsin kanun hakkında. E, açık olmadığı yerlerde kanun. İspat, vergilendirmede vergiyi doğuran olay ve bu olaya ilişkin muamelelerin gerçek mahiyeti esastır. Gerçek, yemin hariç her türlü delille ispatlanabilir. Şıklarda yemin çok çıkıyor. Yemini koymuyoruz. Yemin yok, kabul olmuyor. İspat sadece maddi varlıklar ile değil, her türlü delille yapılabilir. Yemin hariç. Örneğin bir A V M mağazasında alışveriş yapan kişinin ifadesi mal alışverişi hakkında delil sayılabilir. Fakat olay ile hiç alakası olmayan birinin şahit olup yemin etse dahi ifadesi delil olarak kabul olmaz. Sorunun şıklarında bu tarz cümleler koyabilir. İspat külfiyeti iddia olması halinde iddia edene aittir. Vergi hukukunda kıyas yasağı vardır. Diğer kanunlarla kıyaslayamazsınız. Diğer bir maddeye geçiyoruz. Madde dört. Vergi dairesi mükellefi tespit eden, tahakkuk ettiren, tahsil eden, mükellefin kaydını terkin eden, mükellefe ceza kesen dairedir. Bakın mükellefi tespit ediyor, tahakkuk ettiriyor, tahsil ediyor, mükellef kaydını terkin edebiliyor. Yani mükellefiyeti sona erdirebiliyor. Fakat tebliğ diye bir şey yok. Mesela vergi dairesinin görevi tebliğ yapmaktır diye bir şey yok. Şıklarda tebliğ koyuyor. E, genelde de hep aynı şıklar konuyor sorulara, geçmiş yıl sorularında. Defalarca sorulmuş. Biz şıklarda şunları arayacağız vergi dairesi hakkında. Mükellefi tespit edendir vergi dairesi. Tahakkuk ettirendir, tahsil edendir, mükellef kaydını sona erdirendir. İlgili genelgeye göre gelir vergisi mükelleflerinin vergi dairesi işyerlerinin veya iş yeri merkezlerinin bulunduğu yer olsa da gayrimenkul sermaye iradı, menkul sermaye iradı, diğer kazanç ve iratlar sahiplerinin ve belli bir iş yeri olmaksızın çalışan ticari, sanat ve mesleki meslek, serbest meslek mensuplarının ikametgahlarını bulunduğu yer vergi dairesince vergilendirilmesi uygun görülmüştür. Bu cümlede ne demek istiyor? Ee, bir iş yerinin e, bir adresi vardır. Orası iş yeri merkezi adresi olarak kabul olur ama bir iş yeri yoksa örneğin kira geliri elde ediyor. Mart ayında beyanname veriyor. E, bunun adresi neresi? Kişinin oturduğu ikametgahı neresidir? E, atıyorum Antalya'da e, Üç Kapılar Vergi Dairesi'nin e, bölgesinde yaşayan birisi kira geliri elde ediyor. Bu kira gelirini elde ettiğini hangi vergi dairesine bildirmek zorunda? Kendi ikametgahının bağlı bulunduğu vergi dairesine. Bu cümledeki e, bundan bahsediyor.
Vergi mahremiyeti yine çok soru çıkan maddelerden biri. Madde beş vergi usul. Vergi muameleleri ve vergi inceleme ile uğraşan memurlar. Yani biz Hazine ve Maliyebakanlığı personeli. Vergi mahkemeleri, bölge idare mahkemeleri ve Danıştay'da görevli olan hakim savcı gibiler. Vergi kanunlarına göre kurulan komisyonlara iştirak edenler, uzlaşma komisyonları, tahrir komisyonları, takrir komisyonları gibi. Vergi işlerinde kullanılan bilirkişiler. Vergi mahremiyeti de sayılı olan kişilerdir bunlar. Sorularda çok çıkıyor. Çeldirici olarak ne koyabilir? E, vergi mahkemeleri, bölge idare mahkemeleri var ama idare mahkemeleri yok dikkat ederseniz. Şıklara idare mahkemesini koyar, vergi mahremiyeti kapsamında değildir. Maddelere genelde idare mahkemesi deniyor. Az önce bahsettiğim gibi. Yanlışı soruyor. İdare mahkemesinde görevler vergi mahremiyetinde değildir. Yukarıda maddelerde sayılan harici mahremiyet kapsamında almayacağız. Şıklarda yukarıdakileri görmüyorsak işaretleyin. E, deneme amaçlı yaptım bu videoyu. E, biraz acemiliğime geldi. E, umarım beğenirsiniz. Bütün maddeleri, çıkmış soruları irdeleyerek, hiçbir bendi atlamadan e, biraz da dinleyerek çalışalım istedim kendim için. Çünkü çok unutuyorum. E, ders çalışmayı bırakayım, sadece on beş günde çok basit soruları bile unutabiliyorum. Umarım sınavımız bir an önce açılır. E, bu kayıtları silmem eğer YouTube'a yüklersem. Bizden sonra sınava girecek arkadaşlar da e, kurum içi olur, gelir uzman yardımcılığı olur, e, müdür muavinliğine hazırlananlar, e, üstadlar e, faydalanabilir. Hepsi bildiğimiz şeyler ama unutulan şeyler. Tekrar amacında işinize yarar umarım. Teşekkür ederim.